Apo'nun ilişkisini öğrenen Pembe, bu gerçeği ailesine belli etmemeye karar verir. Ancak kocasının Işıl'a gerçekten aşık olduğunu fark edince öfkesine hakim olamaz. Yine de duygularına yenik düşmek yerine kendi planlarını uygulamaya koyar. Pembe, Işıl'a zarar vermek için elinden geleni ardına koymaz ve onu rezil etmek için Doğa'nın düzenlediği bir partiyi fırsat bilir. Planı kusursuzca işler ve partide Işıl ile Apo'nun gerçek yüzü herkesin önünde ortaya çıkar. Sonuç olarak Işıl Arslan ailesine, Apo ise Ünal ailesine karşı büyük bir utanç yaşar. Bu skandalın ardından Işıl yaptığı şeyler nedeniyle kimse tarafından yargılanmaz. Ancak Apo için durum çok farklıdır. Yaptıklarının sonuçlarını fark etse de artık çok geçtir. Üstelik Işıl'a olan aşkı daha da derinleşmiş ve her gece onun yanına gitmeye başlamıştır. Bu durumu bilen Asude, Apo'nun şirketteki ortaklığını kendi çıkarları için kötüye kullanmaya karar verir. Öte yandan Apo, Doğa'nın sorumsuzca yaptığı harcamalar nedeniyle onu uyarır. Ancak Doğa bu uyarıları dikkate almaz. Ta ki Fatih'ten gelecek ciddi bir uyarıya kadar. Fatih'in müdahalesi Doğa'yı sarsarken Nilay da Doğa'yı kıskanmaya devam eder ve bu durum ilişkilerini daha da karmaşık hale getirir. Ancak bölümün en büyük skandalı Nursema'dan gelir. Nursema istemeden de olsa Firaz'ı sevdiğini ağzından kaçırır ve bunu duyan İlhami ona karşı tekrar soğur. Üstelik Nursema'nın bu itirafı ailesi tarafından da büyük bir öfkeyle karşılanır. Ancak tüm baskılara rağmen Nursema cesur bir karar alarak Firaz'ı sevdiğini herkesin önünde açıkça itiraf etmeye karar verir.